Buton oynuyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yağmur yanımda.
Senin videomuzu gördüm bak.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Yo, onlar hep oyun.
Arkadaşlar burayı tamir ettim.
Ben de burayı tahmin tahmin et.
He he sen ettin Selim he.
Bak.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Yağmur arkama bin hemen. Ben ay.
Biniyorum, aç. Selim buna nasıl arkana bineyim Allah aşkına?
<laughs>
Heh.
Ben başka odaya gidelim.
Boci boci. Ya.
Dur bekle.
Hadi.
Selim ters mi bindin?
Tamam dur bekle.
Selim sen ters bindin. Binemiyorum.
Sen çıkar.
Tamam. Ha, benimki pembe. Gel bin.
Tamam dur bekle.
Ben de de binemiyorum.
Ona basacaksın. Nokta bir şey gelecek, bas.
Bak. O zaman ben hadi ikimiz de abi ben de bilme şeyi çıktı.
Herkes kendisiyle gelsin. Heh.
Hadi Yağmur götür beni.
<laughs> Arabam batacak, çift kalem açacak. Göremedim kimseden var. Geri geri gidiyoruz arkadaşlar.
Oh, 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 oh.
Şimdi ben sizden atılmış mıyım?
Geldik. Bin.
Hala benim yanımdasınız.
Geliyorum.
Selim gel. Binmeyin Merve.
Bekle ben gelirim.
Selim.
Geldik arkadaşlar.
Ah, arkadaşlar.
Bakayım hala var mısın?
Giriyoruz. Selim şöyle bir challenge yapalım.
Ablam yok.
Selim.
Selim sen de yok oluyorsun.
Ee,
Oh.
Şu eve gidelim bir bakacağım.
dolaba girmeme challenge yapacağız, tamam mı?
Hayır Yağmur.
Yalnız o evdeki ilişkiye sakın sakın
İyi tamam.
Ben heyecan yapacağım.
tıklama, yoksa para sayıyor.
Canavar canavar eğer arkamdan gelirse do-
Ben buraya girmek istiyorum. Oraya girmek için bebek olman gerek.
Ama Selim ben gözükmüyorum sende ya. Tamam, seni takip edeceğim.
Ne yaptın? Para sardı.
Yağmur takip etme.
Gel.
Olur. Bak küçük oldum,
Bu tarafa gel.
Sen sen heyecan mı yapmak istiyorsun?
küçük oldum. Yalnız o kapıdan geçtiğinde de bir yer görüyorsun.
Evet. Sen geç.
Orası da başlıyor oluyor.
Ben hep canavara rastladığım için mi öyle yapıyorsun?
Küçüğüm. Selim sizden daha da küçüğüm ben bakın.
Ne yapalım? Verme sesini kıs oynuyor. Bizim ses gelmiyor.
Evet arkadaşlar, ben şu an bulmaya çalışıyorum. Hiçbir şey bulamadım.
Ben buradan kitapları alabilir miyim?
Ah, bir tane iskelet buldum. Bakın.
Evet.
Dur. Bakayım. O koyu kafa.
Aa Yağmur.
Hı. Ne oldu?
Kim ya?
Dinozor.
Selim'i dinozora uyandıracak galiba.
Evet uyandırdım.
Kaç. Kaç babam kaç yap.
Arkam.
O nasıl bir dans Selim ya?
Dans ederek kaçıyor ya.
Ben almıştım.
Çünkü
Koydum.
Hayır ben almadım.
<laughs>
Hey en alttakini ısıtacaksın.
çünkü çok mutluyum.
Selim inanılmaz burada arkadaşlar.
Merve sesini kıs.
Nasıl sesi kısılıyor bu?
Hayır kısıyor.
Ay.
Kız.
Bak. Bak şimdi.
Canavar da yok.
Şöyle geliyorsun, şurası çekiyorsun, kısılıyor.
Labubu diye bir isimli var ya, tövbe estağfurullah.
Bu kadar.
Niye kaçıyorsunuz ya?
Hem kısayım.
Hayır.
Ha birisi horluyor.
Arkadaşlar şu anlık heyecanlı heyecan
Aa, orada bir biri oynuyor.
Selim
durun.
Sen, ben seni yönetiyorken sen de öyleydin.
birisi havada uçuyordu. Heh. Lan Labubu.
Ben de
Labubu uçuyor arkadaşlar.
ben de gördüm onu.
Hani la bu?
Tövbe estağfurullah arkadaşlar.
Hani la bu bu? Hani? Hani la bu bu?
Kırmızı yanıyor. Aa, arkadaş.
Yavrum. Yağmur seni gör.
Gel. Gel benim. Gel tamam tamam. Lan yarabbim tövbe.
Yağmur.
Güvenli bölgeye geldin son anda.
Gel lan gel lan sıkıyorsa gel lan. Gel lan. Gel Labubu gel gel.
Aa, dinozoru gördüm.
Gel. Lan. O kapısı kapandı üstüne. Oh canıma değsin.
Allah koş koş. Ben ben
Hadi ona doğru dans ediyorum. Gel lan hadi gel gel gel.
ben de dinozoru doğru.
Bombayı buldum.
Ben şu an Labubu beni takip ediyor. Ha kitapları gösteriyor.
Ben ki Yağmur ben kitabı alsam.
Selim ben şu an canavardan kaçacağım ama hiçbir yerde yok canavar.
Ben şu kitabı alacağım.
Labubu kaç.
Ne la bu?
Labubu bizim burada bir tane Labubu var ya.
İsmini Labubu yapmış.
Aman oradan geliyor, o kızı kovalıyor, bana ne.
Kaçma abi.
Çok hızlı koş. Anam.
Ben senin, ben senin bebek şeyinle oynayacağım.
Koş!
Git oynayabilirsin.
Ya canavar beni yedi.
Selim kaybetti, beni izle Selim.
Tamam arkadaşlar, Yağmur'u izliyoruz. Kaç baba. Yağmur, Yağmur da ölsün. <laughs>
Hayır hayır. Aa, tek başıma kalmışım. Hiç kimse yok mu?
Yağmur! Ya Yağmur ya sen yapacaksın.
Ya burada bir yerde uyuyor ama nerede uyuyor? Gel lan.
Ya o çok hızlı.
Gel.
O çok hızlı.
Kitapları gösteriyor.
Yağmur ayağının tam arkasında. Yağmur en hızlı şekilde koşuyor.
Hadi hadi.
Yağmur ne alakası?
Şunu alıyorum. Lan.
Ya. <laughs> Yağmur ayağının ucunda.
Arkadaşlar kaç.
Yağmur görenler görüyor. Dolaba gir. Ay Yağmur.
Git lan buradan. Ya Selim.
Yağmurda ya.
üç, iki, bir çık.
Canavarı gösteriyorum ben.
Ben arkasından koşuyormuşum. <laughs>
Yağmuru göstereyim, heyecan olsun.
yirmi iki, yirmi bir. Ben aksiyon yapacağım. Gel. Gel. Oh.
Ben ben
Yağmur ayağının tam arkasında.
Olabilir.
Ayağının tam arkasında.
Gel gel gel. <laughs>
Barbie istediğim gibi yapıyorum.
Arkadaşlar canavar kazandı.
Evet.
Yağmur birazcık heyecanlı şeyler yapsaydın.
bir kaldım.
Tamam anladık ha.
Ne?
üç yüz altmış T L kazandım.
Ben de otuz altı.
Benim param yirmi dokuz bin.
Benimkisi de Yağmur'un küçük. Benimki de otuz iki bin sekiz yüz otuz üç.
Selim gel.
Bekle geleceğim.
Ya Selim ben selfie çekeceğim, bekle.
Yağmur.
Gel.
Ben giriyorum, giriyorum.
Selim'i arkadan çekiyorum.
Yağmur giriyorum. yedi, altı, beş. Girdim. Aa, şaka yaptım, gel. Yağmur bir.
Poci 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 Senta Poci Poci.
Kaybedeceğiz bu çocuk yüzünden ya.
Arkadaşlar isimlerimizi yazıp bizi bulabilir.
Sonra biz sizin yanınıza gelebilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Video bitene kadar gelmenizi istemiyoruz.
Videodan sonra
Gelirsiniz.
video çekek.
Biz Selim'le bir tane daha video çekeceğiz. Aa, kara kedi var.
O zaman biz de olalım.
Ne yapıyor bu ya? Tövbe estağfurullah.
Ah, ne yapıyor bilmiyorum ben de.
Ben böyle bir emoji attım.
Kazandık.
<laughs>
Sera.
Ben de hı attım.
Ben dans ederek gideceğim.
Yağmur'un canavardan korkmaması.
<laughs>
Ben de korkmuyorum. Ben de dans ede ede gidiyorum.
Heh, bir tane buldum. Senin için iki saattir uğraşıyorum, anlıyor musun beni? Dans.
Yo yo yo.
<laughs>
Yo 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 yo.
Aa, dinozoru uyandıracağım. Gel. Gel.
Yağmur ben olsun.
Gel. Tamam abi, tamam. Abi gelme şaka. Abi. Ya.
Yağmur elendi, sohbet kaldım.
Öldüm.
Yağmur elendi.
Selim'i izleyeceğim.
Allah. <laughs> Yağmur canavar yakınımda mı diye söyle.
Canavar ama tamamdır. Canavar şu an burada geziniyor.
Yağmur yakınımda mı?
Bence yakınında değil. Şuradasın sen.
Yarın tatil mi ne bileyim diyor.
Neyse mesai girmiş.
Alparslan, nasıl gidiyor okul?
Gidiyor muyuz?
Aynı Selim'e benziyor. Selim'in bütün huylarına, kıyafetlerini giye giye.
Kız tipi bile benziyor.
<laughs> Kıyafetlerini giye giye.
Bak dikkat et.
Keşke ben de Selim.
Selim dans ederek gidiyor.
Selim gibi merhametli, yakışıklı. Bir de işgüvenli, yani acayip efendi.
Selim.
Daha ben ne isteyeyim Allah'tan.
Efendim anne.
Ama biraz Serra da şüphe.
Anne video yapıyorum.
Videonu bitir de gidelim.
Anne.
Serra'ya saçlarım bile
Sonra biz
Oh!
kavga çıkıyor Serra saçıma.
Canavarı gördüm az önce. Sen de gördün mü?
Yok. Bak ablası benzetmedi.
Arkamda, hadi göstereyim. Tam arkam. Bak Yağmur.
Selim video kaç dakika oldu?
Bak.
Daha dokuz dakika yapmışız.
Allah. Allah koş koş.
Anne.
Selim dans ederek kaçıyor ya.
<laughs> Elimde on lira var. Ne yapsam bilmiyorum.
Selim öldü.
Öldüm.
Çık. Gir.
Şimdi
Şimdi şu anneyi bir peçeteden kurtarayım.
Aa Selim. Dolabı çıktı, açıyorum.
Ben şu anneni peçeteden kurtarayım.
aç.
Kurtarayım orada.
Yağmur aç hadi.
Bak.
Ben ona es yaptım.
Açılmıyor.
Aa, kafası
Yağmur gel.
Hadi gir.
şişmiş.
üç, iki, bir.
Sen kafasını takarsın, kafası çok güzel.
Bu on dokuz saniye de çok kötü ya. Kısaltmak güzel bitiyor bizi değil mi?
bin yüz doksan saniye, iki yüz on saniye falan olmasaydı. Keşke üç yüz kırk saniye olsaydı sence?
Selim onu alacağına şey var.
Annemin.
Ben kendime bunu alacağım alacağım.
Yağmur niye?
Şu var.
Aldım.
Boş. Teleport al. Teleport da buraya ışınlanıyor. Ben olsam teleport alırdım.
Yo çok kaldı.
beş lira.
beş lira ama beş elmas Selim.
Ne yapayım?
Sen neredesin? Ben seni takip edeceğim.
Ya Yağmur. Ya. <laughs> Canavarı göreceğim. Ona gideceğim. Ya. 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 Hadi git. Gitmiyor bu. Peşime böcek.
Mavi şimdi çocuk annesi kim
Ya.
Bu da burada.
olacak?
Seni gidi seni.
Ya. Yağmur.
Şimdi çocuk annesi kim olacak?
Yağmur'a kitap bulunca göstermem.
<laughs>
Bay bay.
Diyorum.
Bay bay.
Dalga geçiyorsun sen yeter. Çık bana kanka.
<laughs> Bay bay.
Aa kitap buldum. Ne olur ağlama ağlama.
Allah.
Ağlama.
Ben başka bir yere gidiyorum. Ben teslim ettim.
Ben teslim etmeye gidiyorum şu an. Dişiler çeş.
Allah. Dinozor arkamda.
Koş Duru, koş Duru, hadi koş.
Abi.
Kaç babam kaç yapıyorum siz arkadaşlar.
Ben de kaç babam kaç yapıyorum. Dinozor.
Koyayım mı? Koyayım mı? Koydum.
Merve.
Silah koydu. İkisi.
Aa, ben kitap buldum.
Al o zaman.
Allah.
Ağlama.
<laughs>
Arkadaşlar ben burada altıncı sınıfa gidiyorum. Bu bebeğle uğraşıyorum ya.
Ya. Ben de
Ay Selim
<laughs>
üçüncü sınıfa gidiyorum.
geçtin onu.
Aramızda üç sınıf var. Arkadaşlar ben bu bebeğle uğraşıyorum.
Ya.
<laughs>
Sen bebesin.
Ben de oğlum gideceğiz şöyle.
Aa ya git.
Aa sen... <laughs> Seninle karşılaştım.
Ya git.
Ay bunlar ne yapıyor ya?
Bak.
Tövbe estağfurullah.
Bunlar halaycı başı oynuyor. Aa, dinozoru gördüm.
Nereden bulacağım ben bu diyorum?
Dinozor iki de bir aynı yerde bekliyor. Ne işi varsa.
Ne?
Hadi lütfen ben de oynayayım.
İkimizi de yakalattırdım. İki kişiyi de yakalattırdım.
Lütfen ben de oynayayım.
Alparslan yorgunluktan al. Yağmur merak etme, onu alacağım.
Beni de alın.
Alıyorum.
Ah Selim sonuncusunu buldu.
Zehra sardım bitir.
Şimdi.
Selim.
Aa, çok yakın.
Bir.
Yağmur.
Hadi Selim bize kazandır Selim hadi. Hadi. Selim.
<laughs>
Arkadaşlar Selim gıcıklık yapıyor ya.
Selim sars. Barbie bebek.
Sers Ya.
Barbie bebek hikaye.
Bu iki, üç kişilik olmuyor mu?
O zaman
Merve benim telefonum değil.
Oluyor.
o zaman Barbie bebek hikaye oynayayım mı? Gerekiyorsa sen kapat. Barbie bebek
Bunu izleyenler haricinde herkese yapıyorum. Bu son tur olacak, sonra kapatıyoruz.
Evet. otuz altı T L kazandım.
Ben de.
oynayacağız. Hadi oynayacağız. Hadi gideceğiz.
Hadi girin. Gir.
Merak etme Alparslan. Gitmeden önce anneme yalvarırım. Arkadaşlar yine giriyoruz.
Girdik.
Küçük Yağmur'la. <laughs>
Küçük Yağmur Selim'den tam üç yaş büyük.
Üç yaş ne? Sera ile benim aramda da üç yaş var.
Ne?
Evet. <laughs>
Merve ile benim aramda da üç yaş.
Ben beş yaşındayım.
Aa!
Buraya sadece ben gidiyorum. Ağlamayın he.
Nereye?
Selim ne yapıyor bunlar ya? Tövbe estağfurullah. Sen buraya ben geliyordum.
Yağmur bir...
Ben de bu tarafa gidelim.
Yaşım açık.
O zaman oynayacağız.
Aa, yanlış yere gitmişim.
Market.
Yağmuru gördüm.
Tamam, ben sığıyorum.
Ha, bu başkaymış.
Bu da evcil hayvanlar kanı olsun.
Aa! Ben Flicker'ı gördüm. Allah çocuğu yakaladı.
<laughs> Çocuğu yakaladı.
Kaç! Abi git, abi git, abi git.
<laughs>
Abi yalvarırım git.
Sonra sonra.
Yağmur bak gel. Yağmur. Aa!
Ne Selim bize geliyor. Orada bir tane kitap var. Onu alayım mı?
Al.
Anam Flicker bana geliyor mu? Flicker geç.
Tamam. Koş. Ya.
Hızlı koşan robot geldi.
Ben, benim arkamda da
Benim arkamda mı robot var?
yeah! Normal yere gittim. Flicker'ı atlattım.
Ya ama basıyorum basıyorum olmuyor ya. Öldüm.
Oh yağmur öldü. Kafamda atladı.
Lan.
<laughs>
Gibi ben.
Şaka şaka. Ben Yağmur'u çok...
Selim bak senden başlatıyor. Gizemleri göster.
Mavi.
Evet.
Mavi yoksa Barbie bebek hikaye oynamayacak mısın?
Biz bunlardan gizemleri öğrendik. Max Flash'tan öğrendik arkadaşlar.
Aman ben çıkıyorum Selim.
Hayır Yağmur. Devam et izle. Yağmur.
Selim ya.
Yağmur ikide bir kaybediyor.
Çıkıyorum ben.
Ya Yağmur.
Neden?
Devam et diyor ikide bir.
Tamam çıkıyorum.
Bunlar annenin ayakkabıya
Kıyafetimi değiştireceğim Selim.
Ya Yağmur ama.
yollayabiliyorum ben. Değil mi?
Ben seni izledim.
Bu topuklu
Tamam.
Bıkmadan.
ayakkabıyı marketten alıyoruz.
Ama bir tur daha oynayalım.
Tamam.
Ben marketi, evcil
Ama video biterse.
Bitti.
hayvanlar kısmını, kuaförü falan sığıyordum.
Yanımda mı? Yanımda mı Yağmur? Söyle.
Evet Selim çok yakın şu an. Bu sensin değil mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Selim, Selim çıktı.
<laughs>
Selim çıktı.
Koş koş koş. Şuradan koşuyorum. Şuradan teslim edeceğim.
Selim dinozor var orada. Ha.
Allah dinozor. Ne bak.
Bir tane kelebek buldum.
Allah küçük gördüm.
Bu benim olsun.
Aa Yağmur küçük.
Neyse sizin
Selim bütün canavarlar orada.
Koş koş koş.
Selim sadece
Oh gitti.
ikiniz kaldınız. Kızlar öldü, erkekler kaldı.
Yes.
<laughs>
Erkeklerin gücü adına. Yağmur'un siniri var. Hadi. Son kitap ben te ben alacağım.
Ama bir kere sen gelsen bir
Ben alacağım. Yoksa canavar ölür.
Çıkıyorum.
keresinde deniz kızı olmuştum.
Yağmur.
O, o yüzden deniz kızı olma sırası bende.
Aa o öldü.
Tamam mı?
Sadece Selim kaldı arkadaşlar. Bakalım yapabilecek mi?
Allah.
Oh yeah. Oh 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 yeah.
Hadi ben de oynayayım.
Abla sen bekle bekle.
Yağmur. Teslim ediyorum.
Evet.
Yağmur. Allah koş. Kapıyı abi.
Oynamayacağım.
Kapıyı te.
Oynayacağım mı oynamayacağım mı?
Hadi koş. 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 Yapıyorum.
Ben de şunu, şunu isteyeceğim, şunu isteyeceğim.
Yapıyorum.
Sen ne aşka kuşka mı oldun ya?
<laughs>
<laughs> Selim aşka kuşka oldu arkadaşlar.
Biu, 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 biu.
Selim vur. Hadi de.
Son saniyeler var.
Çıkıyorum.
Ah.
Ağlamayacağım bebe.
Herkes bir kişi haricinde diğer kişiler beni izleyin.
Hadi ben de oynayayım.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.